Hepinize arkadaşlar bir daha bir saniye. Hepinize akşam oyun bugün nasıl yapılır bu sefer onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi is üstünde de ismi yazıyor. Epic Games Maker. İşte bunu yazdığı zaman Google'da ücretsiz bir şekilde yani yani, yani Google, Google'a derken Google Play ücretsiz bir şekilde alabilir. Yok ve oyun yapacağız. Ve ben birkaç oyun yaptım. Ama işte oyun yapmışım ama ben de artı yeni bir, bir oyun yapacağım. İlk geldiğimizde gördüğünüz gibi böyle bir şey sizi karşılıyor. Evet. Oyun nasıl yapacağım bayağı da bir zor değil. Burada karakter, blok, backup, paper, nepon, tapon, tam. Şuraya ben seni alacağım. Evet, şimdi bir şunları silelim. Burada karakterimizi seçeceğiz. Blocker, blok seçelim. Oyunumuz ilk önce bir isim de bulacağım. Bu burada da arka planımız ne olacak? Ben ben bir şato yapayım ya. Şatoda, evet, şatoda. Şatoda şu olduğu için bloklarımız da şatodan olması lazım. Şu an yazma. Şu an buradan gideceğiz. Evet. Böyle bir plan. Şöyle blok şey yapacağım. Evet, şöyle. Oyunu burada devam edeceğim. Burada canavarlar da var bu arada. Engeller de var. Çok güzel. Olarak. Şuna. Şöyle. Şöyle devam edelim. Engelleri en son koymayı düşünüyorum. Evet. Şurada da şöyle bir şey var. Tamam. Yanlış yaptım. Çekiyorsun sen değil mi? Çek çek. Bunları gör. Nasıl oyun yapılır? Onu buldum lan. Bu zaman bu uygulamayı ücretsiz bir şekilde almak şeyiniz mevcut oluyor. Yani bu videoyu izlediğiniz zaman değil zaten hep. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir merdiven. Şöyle ki bu sorunu düzelteceğim. Şimdi bazı yerleri ben şöyle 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 yapacağım. Evet, buralara bir şeyler koymayı düşünüyorum.
Şuraya atlayacağım. Buraya atlayacağım. Buraya. Şöyle, şöyle güzel bir bir de oyunun ismini oluşturacağız o bizim. Şuraya at, gide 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 rap yaptım, rap yaptım, rap yaptım, rap. Şimdi artık karakterimizi oluşturacağız, evet. Ama dur, kapı da koyacağız buraya. Evet. Karakterimiz daha buradan başlayacak. Evet. İlk önce güzel bir karakter, tabii ki de bunu. Yanlış yere koy. Buraya koyacağız. Karakterimiz buradan başlayacak ama şimdi bir de zombi canavar lazım. İskelet koyalım. İskeletonları koyalım. <laughs> Burada koyalım. <clears throat> İskelet. İlk önce canavarlar, evet. Canavarlardan <clears throat> şuraya bir tane mumya. Tamam. Şurada bak, şunlara bazılarında mumyalar. Mumyalar. Heh, şu ortada olması biraz kötü oldu çünkü düşebilir. Şurada bir savaş dönecek. Evet. Şurada bir savaş günlüğü dönecek ve öyle kazanacak. Evet. Tek bu. Şu an istedim. Görüntülerimiz biraz güzel. Şimdi elmas. Tabii ki de. Bu arada bundan da bir tane şuraya yerleştir işte. Tamam. Şimdi itvent'e girerek elmaslarımızı koyalım. Evet. Toplayacağımız elmaslar. Mario gibi bir oyun yapıcısı olacağız. Dönüyorum. Gözümden de az kazandı. Buralara böyle böyle. Sen de sen de sen. Kötü koydum. Kapı koyacağım. Hı. Kapı eğer koymazsanız oyun bitmiyor bu arada. Onu bu uyartmayı söyleyeceğim. En son olduğu zaman kapı koyun. Şimdi buraya az da tuzaklar döşeyeceğim. Vay be. Silgiyi alacağım. Burayı sileceğim. Bunu oraya koyacağım. Burayı sileceğim. Bunu oraya koyacağım. Bak ne güzel. Abi sen bir nereden bileceksin? Bunların arası bir tane bazı, aa dur. O zombiye onu koymam. Zombi oraya ben koymayayım. Şimdi sıkıntı yaşayacağız. O zombi de öl ölür artık ya. Eğer atlarsanız oradan ölüyorsunuz. <laughs> Hı, fazla tuzak koy. İlk denemeden siz daha güzel siz yapacağınızı inanıyorum. Çünkü ben biraz ben denemelik yaptım. Şimdi bu oyunda çok güzel evet olduğuna göre oyunuzu şuradaki, şimdi size söylüyorum, şuradaki o oynat tuşuna basarak bir isim koyalım. Ne koyalım? Dünyanın en iyi ismi olması lazım. Yes. Sen Abdullah Ahmet'i savundun. Hadi bakayım. Yes. <laughs> Evet. Çok. Evet çok. Save diyorsunuz ve artık buradan da ata ata save diyorsunuz. Evet, reklam çıkacağını bildiğim için ölmedim. Net. Karşınıza oyunumuz hazır oldu sizin için. Devam devam. Evet, elmasları topluyoruz. Evet, elmaslar, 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 evet. Elmaslar, elmaslar, hadi bakalım. Bunları durabiliyorsunuz bu arada. Siz de öyle biliyorsunuz. Evet, bot. Bazı yerlerde öldüğünüz zaman. Oo, ölmedim, ölmedim. Öldüm. Ah, ama reklam çıktı. Gördüğünüz gibi sona geldim. Ben de sesim. Kapı açılıyor ve oyun bitiyor. You win diyor. Onu mesela ben bir tane daha ben oyun yapmıştım. Bu de biraz da onu da göstereyim. Böyle, evet. Bir tane daha ben oyun yapmıştım. Onu da hemen gidelim. Diğer oyunumun ismi ise Savaş. Direkt yani Savaş yani direkt hiç ben yaptığım ilk oyunda buydu. Reklam. Başladık arkadaşlar. Reklam arasından sonra reklam. Evet. Böyle böyle ilk yaptığım oyun Savaş. Gerçekten ilk göz ağrım. Savaş oyunu. Savaş oyunu. Savaş oyunu. <laughs> O yüzden niye ismini Savaş koyayım? Eğer şu arka planı başka şey de yapabilirsiniz. İlla benim düşüncem böyle. Uf. Of. İlk defa böyle geçiyorum. Of. Of. Savaş oyunu ilk defa bitireceğim. Hani yaptım ama hiç bitirmemiştim. You win diyorsunuz ve işte geçiyor. Evet ya. Eğer arkadaşlar oyun yapmak isterseniz bu siteden size güzel güzel oyunlar yapabilirsiniz. Ben bu savaş oyunu yapmıştım mesela. Siz daha iyisini yapabilirsiniz. Ben burada ben ilk denemelik olarak yapmak istedim. Ama saçma bir şey olmuyor. Karakteri değiştirelim. Bak karakter değişti. Karakterin bu arada bir farklı vurma özelliği var. Mesela aklıma ne geldi? Eh, bu olsun. Mesela bak bununla oynatayım.
Bak her karakterin Hayır, hayır. Bir saldırma özelliği başka oluyor bakın. Ya bu videoda hemen gideyim. Ana menü. Ana menüye git. İşte bu video bu kadar. Hepsi.